Abdulkadir Selvi, Cumhurbaşkanlığı seçimi ne olur? Gündemde ABD'nin Afganistan'ı altın tepsi içinde Taliban'a teslim etmesi ve Kastamonu, Sinop, Bartın ve Karabük'teki sel felaketinin yaralarını sarma çalışmaları var. Ama siyasetle olanca sıcaklığı ile devam ediyor. Siyasetteki iniş çıkışları takip edebilmek adına sistematik olarak güvenilir kamuoyu araştırmalarını takip ediyorum. Dün Konsensus Araştırma'nın Temmuz ayı anketinden siyasi gündeme ilişkin verileri paylaşmıştım. Bugün de Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu ve ilk kez yayınlanacak olan Optimar'ın Ağustos ayı anketinin sonuçlarını aktarmak istiyorum. Ekonomi birinci sırada. Ekonomi en önemli sorun olmaya devam ediyor. Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna %40,9'la ekonomi yanıtı verilmiş. Onu 12. 8'le koronavirüs takip ediyor. 3. sırada ise 12. 5'le işsizlik geliyor. Ekonomi ile işsizliği topladığımızda öncelikli gündem maddemizi ise 53,4 oranında ekonomi ve işsizlik oluşturuyor. Temmuz ayı anketinde ise ekonomi diyenlerin oranı %38,5 çıkarken, %12,6 çıkan işsizlikte toplandığında bu oran 51. 1'e ulaşıyordu. Bu oran Ağustos ayında %2,3 oranında yükselmiş. O nedenle 2023 seçimlerine giderken iktidara ille de ekonomi, ille de ekonomi, ille de ekonomi diye sesleniyorum. Hangi parti çözer? Biraz sonra paylaşacağım veriler, neden iktidarı ısrarla ekonomi diye seslendiğimin daha iyi anlaşılmasına neden olacak. Çünkü Optimar'ın bu sorunu hangi parti çözer sorusuna ankete katılanlar %31,8 oranında AK Parti çözer yanıtını veriyor. CHP diyenlerin oranı %20,5 çıkıyor. İyi Parti ise %4,7 ile 3. sırada. Onu %4,5 ile HDP ve %3 ile MHP takip ediyor. Temmuz ayı anketinde AK Parti diyenlerin oranı %36,7 iken CHP diyenler %23,3 seviyesindeydi. En beğenilen siyasetçi. En beğenilen siyasetçi sıralamasında birinci hiç değişmiyor ama alt sıralarda inişler çıkışlar var. Ankete katılanların %35'i Cumhurbaşkanı Erdoğan yanıtını vermiş. Onu %14,8 ile Mansur Yavaş takip ediyor. Mansur Yavaş son birkaç aydır ikinci sıraya yerleşti. Ekrem İmamoğlu ise %6,5 ile 3. sırada geliyor. Bir basamak gerilemesine rağmen Kılıçdaroğlu'nun nefesi İmamoğlu'nun ensesinde. Kılıçdaroğlu, %6,2 ile 4. sırada geliyor. Selahattin Demirtaş %5 alırken, onu 4. 8 ile Meral Akşener ve 3. 2 ile Devlet Bahçeli takip ediyor. Partilerin oy oranları. Yakında bir madalya alacağım. İlk olarak AK Parti'yi %10 barajının altında gösteren anket firmasına vereceğim. Kamuoyu araştırmasını bırakıp, kamuoyunu manipüle etmeye soyunan bazı anket firmaları bu konuda bir yarış içinde. Optimar'ın anketinde bugün seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz sorusuna yanıt verenler, kararsızlar dağıtıldıktan sonra %40 oranında AK Parti diyor.
CHP diyenlerin oranı ise %25 çıkıyor. MHP'nin %10,3 çıktığı ankette İYİ Parti %9,9 olurken, HDP diyenlerin oranı %8,9. Cumhurbaşkanlığı seçimi. Seçimlerle ilgili en yoğun tartışma Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili olduğu gibi, anketteki kritik verilerden biri de Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili. Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turda sonuçlanır mı, ikinci tura kalır mı? O ayrı bir tartışma konusu. Ama en önemli noktalardan birini oluşturuyor. Bir de tabii Erdoğan'a karşı muhalefetin adayı kim olacak sorusu geliyor. Cumhurbaşkanı adayı doğrudan sonuçları etkileyecek kadar önemli bir tercih nedeni olarak ortaya çıkıyor. İsim önemli. Optimar'ın 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy verirsiniz sorusuna ankete katılanların %40,2'si Erdoğan yanıtını vermiş. Mansur Yavaş ise %16,1 ile ikinci sırada gelirken onu %7,1 ile Ekrem İmamoğlu takip ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun 6. 3 ile 4. sırada geldiği ankette Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğini açıklayan Selahattin Demirtaş ise %5,5 ile 5. sırada. Meral Akşener ise %4,6 ile 6. sırada geliyor. İlginç bir veri ise eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le ilgili. Gül %0,4 ile 11. sıraya geriledi. Erdoğan Yavaş Optimar Cumhurbaşkanlığı seçiminde son tura Erdoğan ile Yavaş kalsa oyunuzu kime verirsiniz sorusunu da sormuş. Yani ilk turda iş biter diye yatmamış, ikinci turu araştırmış. Erdoğan karşısında muhalefetin adayı olarak en yüksek orana Mansur Yavaş ulaşıyor. Ankete katılanlar %46,7 ile Erdoğan derken, Mansur Yavaş diyenlerin oranı %41,8 çıkıyor. Sonucu ise %11,5 oranındaki kararsızlar belirleyecek. Erdoğan mı, İmamoğlu mu? Son tura Erdoğan ile İmamoğlu kaldığında ise ilginç bir gelişme yaşanıyor. Kararsızların oranı %17,3'e yükseliyor. Son turda Erdoğan diyenlerin oranı %46,3 olurken, İmamoğlu diyenler ise %36,4. Erdoğan Kılıçdaroğlu oranı. Cumhurbaşkanı Erdoğan en yüksek oranı ise Kılıçdaroğlu ile yarıştığı zaman ulaşıyor. İlginç bir veri daha, hem Erdoğan'ın oyları hem de kararsızların oranı yükseliyor. Erdoğan diyenlerin oranı %47,4 olurken, Kılıçdaroğlu'nu tercih edenlerin oranı %31,8'de kalıyor. Kararsızların oranı ise %20,9'a çıkıyor. Bu oranlarla Kılıçdaroğlu, CHP'li belediye başkanları Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun gerisinde kalıyor. Seçimin ruhu uyarısı. Her seçimin kendine has bir ruhu vardır. O nedenle seçim ortamına girilmeden yapılacak değerlendirmeler eksik kalır. Ama sıcağı sıcağına paylaştığım Optimar'ın anketinde geleceğe ilişkin önemli ipuçları yer alıyor.